Tamam, ID'yi de açalım o zaman şimdi.
Hayır, peşimdesin.
Çok hızlı girdi şarkıya.
Ne haldesin şansın döner bir gün.
Harbiden.
Biter.
Şey esprisi yapacaktım. Hayır mı izleyelim dediğimde hayır dediniz ya. Oraya bir espri yapacaktım. Geçmiş neyse tamam.
<laughs> Bir şey diyeceğim, hayır şarkısı olmamış bence bu arada.
Hayır, peşimdesin. Ne haldesin şansın döner bir gün.
Ben şarkının bu kısmını çok beğenmiyorum.
Biter hüzün. Bir kere de sabret. Yaptığın her şey yanlış. Diyor bana affet. Yalnızlık tattım sanmam.
Kapakta Zoktay yok. Allah Allah. Esprileri neden bu kadar kötü?
Kanmam sana ben asla. Dönmem bu sefer. Peşimdesin. Yeah. Ne haldesin şansın döner bir gün.
Döner bir gün. Aleykümselam, hoş geldin.
Biter hüzün. Hayır, peşimdesin. Ne haldesin şansın döner
Edit ne zaman girecek acaba?
Döner bir gün.
bir gün. Biter hüzün.
AYDEED nerede giriyordu?
İstediğini al beni bırak.
Evet burada.
Bitir zaten hepsini yak. Varlığın oldu ceza. Yokluğun ayrı bir kavga.
Gördünüz mü farkı?
Burada değil.
Olmam yanında. Sorma, uzatma. Asla
AYDEED yok nasıl yani?
AYDEED değil de o ya.
dönmem bu sefer.
Başka renk yapıyorlar.
Gülerken yüzüme,
Evet bak.
Ha, tamam.
Başka renk girince AYDEED giriyor.
gülerken yüzüme, inandım da sözüme. Sana ne olur gitme demeyi istemedim. Çıktığımda kapıda zaman akmadı ve de ne olur gitme, bunu ben istemedim. Dilerdim geceleri güne inse tam ileri. Yatak odası
Daha iyi olabilirmiş gibi ya.
yani bedroom, getirsem ona
Şarkının bütün flow'u bozuldu.
Bir şey diyeceğim.
soğuktu bu.
Ha.
Bu AYDEED şarkılara İngilizce kelime eklemeyi aşırı seviyor.
Çok seviyor. Çok seviyor.
Çok seviyor.
Söyledi tek görünmeyazı durmadan yağdırır bana karları. I'm in love. Bitches out of loops, just me and you. Tatlı sosu, my guy. Hayır,
Hayır şarkısı bu arada gerçekten çok kötü. Ama evet biraz farklı bir vibe eklemiş.
Evet.
Hani yani bilmiyorum.
peşimdesin.
O şey kötü ya.
Ne haldesin?
Yatak odası yani bedroom falan. Doldurmak için konuluyor gibi değil mi?
<laughs>
Bana mı öyle geliyor?
Şansın döner bir gün. Biter hüzün. Hayır, peşimdesin. Ne haldesin? Şansın döner bir gün. Biter hüzün. Hayır, peşimdesin. Yeah. Ne haldesin? Şansın Döner bir gün, biter hüzün. Hayır, peşimdesin. Ne haldesin? Şansın döner bir gün, biter hüzün.
Evet ya. Zekeriya da Snap'e gelebilirdi abi. Şuraya bir daha bakalım.
İnandım
Bak bazı sözleri güzel. Bu vokali çok iyi yapmış.
dönmem bu sefer.
Vokali çok güzel yapmış.
Sanki müzik sektöründesiniz, çok ciddi yorumluyorsunuz. Yo oğlum, gayet normal, kendi halimizde normal dinlemelik mi ona bakıyoruz yani.
Gülerken yüzüme, inandım da sözüne.
Evet.
Sana ne olur gitme demeyi istemedim. Çıktığımda kapıda
Mesela AYDEED'in itiraf şarkısı yeni çıkmış diye ona baktık. Orada mesela çok daha iyiydi. Buraya bir tık yakışmamış yani. Olmamış.
zaman akmadı ve de ne olur gitme.
Burası güzel abi şurası. Bak ne diyorum lan ben?
Evet, burası güzel.
Zaman akmadı
Çok oradaymış gibi yorumluyorum aynen.
ve de ne olur gitme, bunu ben
<laughs> Vokali iyi ya. Vokaline kimse bir şey demiyor.
Vokali zaten iyi ya.
Sözler saçma. Saçma geliyor.
dilerim geceleri güne inse tam ileri. Yatak odası yani bedroom, getirsem ona yazı soğuktu.
Ama kötü yorum olmaması bana bir tık fazla ironik geliyor.
Sarı tek görünme yazı durmadan yağdırır bana karları. I'm in love. Bitches out of loops, just me and you. Thought so soon, my guy. Hayır, peşimdesin.
Herkesin yorumunda 6 efsane kalp var abi. <laughs> Tamam. Şimdi ne izliyoruz?